Şu anda biz doğru yola çıktık. alafini gidiyoruz şu. Ils oh, ouais. sont à l'école là Ouais, c'est quoi ça bon Il a été malade. Il a été malade. Avec Il y avait quelqu'un sa classe qui a le corona. Il a été malade. C'est d'amener à l'école. Pio, ouais, ça va. Kısal <laughs> <Ha? gülüyor> bir çekim yapayım dedi. Şu anda bir sene şey gidiyor. Ta marşladım. selam. Mersin'de diyor. Aleyküm selam. Hoş buldum canım. Sen de hoş, hoş geldin. Evime diyor. Allah razı olsun bacım. <laughs> Yolculuk nereye Rukiye bacım diyor. Valla yolculuk Brüksel'e. Selam iyi yayınlar. Nereye yolculuk bacım diyor. Günnaz. Brüksel'e gezmeye gidiyor. Hacca'nın biraz dişçilerden dövüşü varmış. Ben de yanına gidiyor. Orada biraz alışveriş yapacağım. Şu anda trendeyim. <gülüyor> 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 İlk defa trene bindim. <laughs> <laughs> Alışverişe mi gidiyorsun kız? Maskeyle çıkma aman <laughs> <laughs> ceza keserler. Bacım diyor maskeli. Şimdi bir

dışarı çıktın hemen grip oldu. Vallahi evden çıkmaya çık, çıkmaya çıkmaya kul çocuğu oldu. Evden eşim maske taktırıyor. Günden beri çatlayacak bana bulaşma diyor. Hava yağmurlu galiba. Londra'da yağmurlu görüyor. Burası iyi. Bulanık ama yağmur yok. Buradan da Londra'ya kucak dolusu sevgiler. Selamlar olsun. Ah, moi je dis ça, c'est du spaghetti à deux assiettes. C'est du spaghetti à oralarda ne durumda? Türkiye'de de... aldı başını. <laughs> <laughs> ben de oldum. Çok zor. Canım Allah'a emanet olsun. ol. Yasak var mı oralarda biz diyor. Yasaklar ya, yok. Teşekkür ederim diyor. Allah, Allah razı olsun hepinizden. Hollanda'ya bayağı soğuk. Ayaklarım dondu dışarıda dedi. burada soğuktu. Selam Türkiye'cim diyor. Zehra Topçu. Aleyküm selam. Yani, nereye gidiyorsunuz da? diyor. Brüksel'e gidiyor. Gülsüm Allah. Trenin Allah. içine gösterir göstersene Allah. bacım diyor. Rukuşuyum nereye bir tatlım da? diyor. Gezmelere kuzum evet. yavrum uzun. Evet. Kimle gidiyorsunuz? Da? Ses evet. çok var diyor. Evet. Var mı bugün canım? Bekliyoruz. canını rüküyem diyor akşam inşallah saat dokuz açacağım akşam Londra'da yasak evlerden gitmek sadece alışveriş yapmaya gidiyoruz burada öyle bir şey yok burada, burada trenin içi arkadaşlar anam yavrum uzun beni dal gel yavrum gel

Qui, comme il a pleuré, il n'y a pas de centre de son corps. Il y a un trait pour Donc au lieu de 4 semaines, vous venir dans 2 semaines. Donc ici, c'est une semaine, le rang est coupé. Oui. Oui. Et si elle retire le plat, oui. elle replante. Oui. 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 Là, le plat qu'il aura, à moins qu'elle go dedans, c'est parti pour 8 semaines. En 8 semaines, Globère.

so soğuk, iyi yaptım vallahi gez, diyor. Allah'ım hayırlı süre canım geçer, sizi izlerken uyuyakalmışım, son dakikalarda, diyor. De... Selamlar de... arkadaşlarına, diyor. Oh, oh, kime bakıyorsun? Evli oldum biraz. <laughs> Akşam 9'da arkadaşlar, canımıza buyurun, gelin. <laughs> Seni gösteriyor mu?

günaydın bacım nasılsın Que n'aiden, bah, je çok çok sans evet. hey. Maria, Isabel hoş geldin Maria verilir unutmayalım diyor. Evet. Korusuz arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.